Burada sözünü ettiğimiz matris, köşeli büyük bir parantez içinde satır ve sütunlara yazılı sayı, değişken veya fonksiyonları temsil eden elemanlardan oluşan dikdörtgen biçiminde olan bir tablodur. Bu bir matris, bir veri setinin doğal yorumu olan sütunlar ya da satırlar seti olarak düşünülebilir. Tablo beş bire bakın. Matris ya da A eşittir A I J ya da biçiminde gösterilir. Sayıları A matrisinin girdileridir. Satır ve sütun sayıları matrisin boyutu olarak adlandırılır. A matrisinin boyutu M N X'tir. bir çarpı bir boyutunda bir matris beş virgül on gibi bir sayı iken M X boyutundaki matris bir sütun vektörü, e, bir x n boyutunda matris ise satır bir vektör olarak kullanılabilir. Matrisler oluşturulurken ya da büyük köşeli parantez ya da sadece parantez kullanılır. Biz bu ünitede köşeli parantez kullanmayı tercih etmekteyiz. Ayrıca matrisleri ifade ederken büyük ve kalın harfler kullanacağız. Örneğin A gibi. Matrisin boyu yazılırken önce satır sonrasını sütun sayısı yazılır. Kendi uzay e, vektöründe bir vektör olan ve satır ve sütunundaki elemanlar reel ve karmaşık sayı olabileceği matrislerin sayısal bir değeri yoktur. Her matrisin her satırı ve sütunu birer vektör olarak düşünülür. M satırlı n sütunlu bir matriste eleman iki indis ile gösterilir. Örneğin A J elemanı şeklinde olur.